Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köpeklerime dalak yedirdim. Ve köpeklerim karnını doyurdular. Ve bu arada arkadaşlar Karaca'yı görüyorsunuz. Karaca kendini bayağı bir topladı. Çok kaliteli bir dişi olmaya başladı. Kuyruk muyruğu da bayağı bir kalın bir köpek arkadaşlar, saldı. Şu anda zaten 5. ayında olmasına rağmen nerede baksan bizim diğer dişilerimize yetişmiş durumda. Kendisi çok güzel bir dişi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gel gel. Karaca. Doymuyor. Yani gençlik hastalığı geçirmişti ilk getirdiğim zamanlar. Yani önceki sahiplerinde. Şu anda bir iştahı açılmış arkadaşlar. Yani bayağı bir kuvvetli yiyor. Ben de güzel yediriyorum. O yüzden kendi bayağı bir topladı. Çok sallı ve boylu bir dişi oldu. Daha da çok iyi olacak. Çünkü belli çok kalın bir dişi. Arkadaşlar şey de burada. Şila. Şila da kızağını zaten söndü. O da şu anda dalağını yeni yiyor. Öbürleri yediler. Bu biraz yavaş davranıyor. Hayır. Şşt, yapma. Hayır. Hayır. Şşt, yapma bak ona. Değme ona. Arkadaşlar görüyorsunuz çok sert. Karaca da küçük olduğu için. Karaca ben sana diyorum ki gitme onun yanına. O et yiyince sinirleniyor. Sen niye gidiyorsun onun yanına Karaca? Otur orada. Ya arkadaşlar yine köpeklerime bugün mezbaneden etler aldım. Dalak falan aldım. Bir de işkembe falan aldım, onları kaynatıyorum. Sabah için, akşam üzeri dalakları biraz hafif kızartmıştım. Kavurmuştum böyle bu eti üstüne koymadan önce. Ve yedirdim onları, köpeklerimi. Şimdi tekrardan bunu kaynatıyorum arkadaşlar. Yarın sabah bunları parçalayacağım. Ondan sonra arpa unuyla birlikte karıştırıp köpeklerime vereceğim arkadaşlar. Bu kaynamaya dursun arkadaşlar. Biz de köpeklerimize gidip bakalım. Duman. Prenses de burada zincirleri birbirine dolandığı için prensesi kafeslerin önüne aldım. Kafeslerin önüne bağladım onu. Zaten birkaç gün sonra da kafeste Sofya biliyorsunuz prensesin annesi. Onun yanına koyacağım. Çünkü prensese bir şey yapmıyor. Bir prensesle anlaşır. Bir de Karaca'yla. Karaca'yı ayrı kafes aldım arkadaşlar. Öbür kafese koyuyorum. Burada prensesin annesi Sofya ve prenses kalacak. İkisini bu kafeste bakacağım.
Ve şeyde orada bakacağım. Karaca'yı da öbür kafeste bakacağım. Sofya da burada kalacak. Ve Prenses de burada kalacak. Arkadaşlar Prenses çok güzel bir dişi. Çok kaliteli olmaya başladı. Ben ileride zaten Prenses Duman'la düşünüyorum arkadaşlar. Duman'la eşleyeceğim. Ama tabii ki ilk kızanından yine boş geçecek. İlk kızanı da eşleştirmeyeceğim. Sonra kızanı da eşleyeceğim. Çünkü daha iyi, daha sallı, daha boylu olsun diye. Kendisi zaten Erzincan'ın baş köpeklerinden Moğol var arkadaşlar. Moğol'un yavrusu. Annesi de Sofya. Sofya'nın bu seferki yavruları da çok güzel olacak. Zaten kendini salmaya başladı. Onu kuvvetli bakıma aldım. Çünkü yavru gelişimi için gerçekten çok kuvvetli yemesi lazım. Zaten eşleşmeden önce de çok kuvvetli beslemiştim. Kendisi çok kiloluydu. Yine de aynı şekilde kilolu. Zaten karnını ve biraz memelerini salmış. Çünkü arkadaşlar yaklaşık 25 günü falan kaldı. 20-25 günü kaldı. Ajandaya yazmıştım. Gerçi oradan bakarım da 20 günü var. 20-25 günü var. Dumanla Karabaş'ı bırakmıştım. İkisiyle birlikte çok güzel yavrular olacak. Prenses. Zaten Moğol'la Prenses gibi bir kaliteli yavru verdiğine göre Duman'la Karabaş'la çok daha iyi yavrular vereceğine inanıyorum. Çünkü kendisinin soyu da çok güzel bir köpek. Şimdi gidelim bir de aslanımıza bakalım. Aslan Şerkan'ı evin arka tarafındaki yere aldım. Orada yere biraz saman falan töktüm. Orada yeri daha güzel. Hem daha iyi. Gidelim bakalım Şerkan ne yapıyor. Şerkan. Şerkan da bugün kemikte ekmek karışımı verdim. Çünkü Şerkan'a kaç gündür eti çok veriyordum. O yüzden Şerkan biraz çok fazla et yediği için biraz rahatsızlanmıştı. Ondan dolayı ona bugün hafif şeyler verdim. Ama kendisini bayağı bir topladı. Zaten şöyle karnını, salını görürsünüz. Kendini bayağı bayağı bir topladı. Altına da şöyle biraz saman filan serdim. Yani şurada rahatça yatabilmesi için. Şerkan. Dur oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar, Şerkan'a özenle bakıyorum. İnşallah daha iyi olacak. Kendisi günden güne zaten kendini gösteriyor. Zaten şöyle kaburgalarından anlarsınız arkadaşlar. İlk geldiği zaman şu kaburgaları çok daha dışarıdaydı. Şimdi biraz kapatmaya başladı.
Yarın Şerkan için hap alacağım. Parazit için, iç parazit için hap atacağım yarın Şerkan'a. Bir de öbür günde tekrardan Şerkan'ın ikinci Dektomax aşısı var. Onu yapacağım ertesi günü. Sonra aradan bir hafta geçtikten sonra tekrardan antibiyotik yapacağım bir tane. İnşallah kendini daha iyi toplayacak, daha güzel olacak. Zaten şöyle bakın, Şerkan gerçekten insanın yüzüne gülüyor artık. Yani hayvan kendini toplamaya başladı. Yani bunu sokağa atanlar utansın arkadaşlar. Ben hiçbir şey demiyorum. Benim için Şerkan gerçekten çok kıymetli bir köpek. Hep de öyle kalacak. Yani artık bizimle birlikte bizim çiftliğimizin baş damızlıklarından olacak. İleride Karaca'yla, Şila'yla, Maria'yla ve Prenses'le bile eşleyebilirim. Çünkü gerçekten çok kaliteli bir soy bir köpek. Daha da iyi olacak. Arada Karaca'yı da görüyorsunuz. Karaca da ilk geldiği günler çok kötü durumdaydı. O da kendini bayağı bir topladı. Zaten bana gelen bütün köpekler yani geçmişinde hasarlılardı genelde. Hepsini de tedavi ettim çok şükür. Ve etmeye de devam ediyorum. Elimden geldiğince de zaten daha iyi bakacağım bunlara. Gidip et getiriyorum. Zaten şu anda stoklamışım. İçeride buzdolaplarında kemiklerini falan bayağı bir stokladım. Şşş, Şila. Sakin ol. Sen ne istiyorsun ondan Şila? Hayır. Bak döverim seni. Şila. O küçük. Yapma. Hayır. Şila. Şşş. Sen çok sert olmaya başladın. Asabi kız. <laughs> Bu da gelmiş benimle oynuyor. Kızım benim. Akıllı dur. Döverim bak seni. <laughs> Korkuyorsun değil mi? Korkuyorsun. O yüzden gelip benim yanıma sığınıyorsun. <laughs> Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Usludur. Usludur. Sen de usludur. Şila geri git çabuk. Geri git. Ben Şila'yı tutayım. Karaca gel kızım. Karaca geç. Gelsin kızım. Karaca gel. Karaca gel. Gel. Karaca gel. Sakın ona dokunmuyorsun, tamam mı? Bundan sonra görmeyeceğim. Karaca'yı genelde böyle serbest bırakıyorum. Kendisi geziyor. Duman. Dalağı yedin oğlum. Aslanım benim.
Ya bak. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma. Oynuyor seninle Duman. Tamam. Sen gel bakayım şöyle bir. Senin zincirini açalım. Sen bu zincirini sürekli dolaştırıyorsun. Bu çamları son son sana sebep keseceğiz. Akıllı dur. Yapma. Hayır. Oynayın işte bak. Güzel güzel oynayın. Güzel güzel oynayın böyle. Şerkan oradan havlıyor. Şerkan'a bir bakalım. Şerkan! Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Şerkan. Kıs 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 kıs. Şerkan. Kıs kıs kıs. Bak bak orada orada orada. Tut. Kıs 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 kıs. Şerkan kıs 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 kıs. Şerkan kıs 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 kıs. Şerkan. Ne havlıyorsun sen? He? Orada onların sesini duyuyorsun. Onları havlıyorsun öyle mi? Değil mi Şerkan? Aslanım benim. Hala biraz çekingenlik var arkadaşlar Şerkan'da. Yani geçmişinde ne kadar darbe görmüşse artık hayvan bazen severken bile tedirgin oluyor. Hayır! Şşş! Şila! Şila! Yapma! Hayır! Döverim bak seni. Şila! Geç geri. Geç geri. Geri geç. Sakın bir daha öyle şeyler yapma bak. Gel buraya. Gel buraya. Sen de o seninle oynamıyor. O yüzden sen de kendince böyle üstünlük sağlıyorsun değil mi? Gel Karaca. Yine en akıllıları bence prenses. Prenses kendisi çok temiz, çok uysal. Karaca'yı da pek üzmüyor. İncitmiyor da. Karaca çünkü küçük. Gel Karaca, gel buraya. Karaca. Prenses. Harbiden prensessin sen de kızım.
Onlar ne yapıyor orada ya? Maria ne yapıyorsun Maria? Hırpalama onu. Oynuyorsun ama senin de ayarın yok. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın.